Eşim beni Allah yolundan alıkoymuyor fakat cemaat seçimini eşim yapmak istiyor. Böyle bir durumda eşe itaatsizlik yapılır mı? Bu sebepten dolayı boşanmak caiz mi? Ankara'dan sormuşlar. Şimdi cemaat seçimi hususu ne kadının ne de erkeğin e, kafasına göre yapacağı bir şey değil. Aslında seçen Allah ve Resulüdür. Allah ve Resulü neyi emretmişse, nasıl bir metot emrettiyse onu seçmek zorundayız hepimiz. Ben şunu seçiyorum, sen şunu, öyle bir şey yok. Böyle bir hakkımız yok. Böyle bir yetkimiz yok. Neye göre seçmek zorunda? Kadın da erkek de ona göre seçmek zorunda. Bazı kriterler. Cemaatin büyüklüğü falan filan bunların önemi yok. Hak olması önemlidir. Ne, hangi kriterlerimiz olmalı? Bir, Kur'an ve sünnetteki hareket metodunu ve stratejisini takip eden olmalı. Kur'an ve sünnette anlatılan İslam davasının, mücadelesinin yöntemi, peygamberlerin hareket metodu, Efendimizin hareket metodu nasılsa o şekilde onu esas almalı. Kendi kafasından bir yol tayin etmemeli. Birinci olarak bakılması gereken bu. Sonra itikadi bir sapma var mı? Bir bid'at var mı? Öyle durumlar da var çünkü. Tamamen Kur'an'a, sünnete muhalif görüşler, saçma sapan inançlar. Yani mesela şeyhim her tarafı görüyor diyor adam. Senin şeyhin Allah mı? Bu nasıl bir inanç yani? Sen ne dediğini farkında mısın? Şeyhim diyor, şu anda senin kalbinden geçeni biliyor diyor. Yalan söylüyor yani. Bu nasıl bir inanç yani? Böyle bir inanç yok İslam'da. Şeyhim e, Sırat Köprüsü'nün başında duracak, bizi gördü mü, bizi tanıyacak, bizi karşı tarafa geçirecek, kurtulacağız diyor. Yok böyle bir şey yani. Yani şefaat var. Da o şeyhe şefaat için izin verilecek mi? Allah bilir. İzin verilse bile sana şefaat etmesi için izin verilecek mi? Allah bilir. İzin verilse bile o sana şefaat edecek mi? Allah bilir. Çünkü yüz bin kişiye şefaat etme hakkı yok. Şehitlerin bile şefaat etme hakkı sınırlı. Herkese mi şefaat edecek bir insan? Böyle saçma sapan inançlar. Bu gibi sapmalar olmamalı. Tercih edilirken, bir cemaat tercihi yapılırken e, itikadi bir sapma var mı? Ameli bir sapma var mı? Ehl-i sünnet dışı bir takım görüşler, sapmalar var mı? Bunlara da dikkat edilmeli. Sonra e, hedefleri var mı? Yani büyümek ve İslam'a hakim kılmak var mı yok mu? Yoksa böyle bir böyle bir şey e, cemaat ya da grup tercih edilemez. Müslümanların büyümek diye bir derdi olmalı. Büyümediğiniz zaman asla bir şey değiştiremezsiniz. Güçlenmek zorundasınız. Milyonlar, onlarca milyon olmak zorundayız. Başka türlü bir şey değiştiremeyiz. Atı almış Üsküdar'ı geçmişler. Bir şey değiştiremezsin. Milyonları eğitmedikçe, büyümedikçe bir şey değiştiremezsin. Başbakanı değiştirirsin, Reis-i Cumhur'u değiştirirsin, memleketi yine, insanları yine değiştiremezsin. Aynen devam eder her şeyi. Tüm haramlar aynen devam ediyor mu, etmiyor mu? Öyle mi değil mi? Öyle değil mi? Tüm haramlar aynen devam etmiyor mu? İşte bu kadar. on beş yıldır namaz kılanlar var değil mi başımızda? Bir şey değişti mi? Hayır. Yani insan, insanımızı değiştirmeliyiz. Bu iş kanunla falan olacak bir şey değil. Eğitim lazım. Hedefleri büyük olmalı. Hedefi olmayanlarla birlikte olmanın bir gereği yok. Onlar sadece ve sadece zaman kaybıdır. Ve bununla ilgili bir şey, bir hatıramı söyleyeyim. Bir bayan bundan on sene, on beş sene önce geldi, dedi ki, bize katılmıştı. Biraz hocalığı olan birisiydi. Dedi ki hocam ben neden buraya geldim? Neden dedim? Ben dedi, bir, benim bir hocam vardı dedi. Bayan yani. Ben dedi onunla birlikte bir şeyler yapıyordum. on yıl. on yılım araya gitti dedi.
sekiz on tane kadınız. Bir şey olmayacağı da meydanda. Yani bu kadın hocayla bir şey olmayacağı meydanda. on tane kadınla bir şey olmayacağı meydanda. Büyüdüğümüz de yok, büyüyeceğimiz de yok, böyle bir hedef de yok, böyle bir kabiliyet de yok, böyle bir ilim de yok, böyle bir kadrolaşma da yok, böyle bir hedef de yok. Hiçbir şey yok. on kişi bir araya geliyoruz. Bir gün sekiz kişi, bir gün on iki kişi, tekrar sekiz kişi, tekrar on iki kişi, böyle gidiyor. Yuvarlanıp gidiyoruz. on yıl kaybettim dedi bu şekilde. Sonra ben de işte bir şeyler öğrendim. Ben de ders yapmaya başladım. Ben de başkalarına on yıl kaybettirmek istemedim dedi. Benden sonrakiler de bana bu lafı söylemesinler istedim dedi. Onun için geldim. Doğru düzgün bir yere katılayım. Enerjim boşa gitmesin. Şimdi bir damla şurada durursa ne olur? Buhar olur gider. Barajda olursa belki elektrik üretimine az bir şey, bir damla kadar destek vermiş olur. Öyle mi değil mi? Bir damla kadar, yani sen tek başına ey damla, sen tek başına şurada dursan bir şeye yaramazsın. Eninde sonunda buhar olacaksın. Zaten buharda oluyorlar. Böyle tek başına olanlar, ferdiyetçiler zaten sonunda buhar olup gidiyorlar. O damla belki barajda olsaydı elektrik üretimine belki biraz bir katkısı olurdu. Yani hedefi olmalı. Hedefi yoksa veya hedefleri küçücük. Bunlar bir yere varamaz. Burada, burada zaman kaybetmenin bir gereği yok. Yani tercihte bulunurken bunlara bakılmalı. Ondan sonra kardeşlik var mı bunların arasında? E, her şey güzel. Tamam da kardeşlik var mı? O da önemli. Çünkü kardeşlik yoksa bir yere varamazlar. Sonra disiplin var mı? İtaat anlayışı var mı? Herkes bence diyorsa, herkes kendi kafasına göre konuşuyorsa bir yere varmalar mümkün değil. Boş hayaller bunlar. Bu çocukça hayaller bunlar. Ya bir bakkal dükkanında bile itaat olmadan bakkal dükkanı yürümez. Bakkal çırağına bir şey dediği zaman çırak sen yap derse <laughs> o iş yürümez. Hangi iş yerinde itaat yok, disiplin yok? Bu, bu Müslümanların hiç mi vicdanı sızlamıyor? Cemaat karşıtlığı yapanlar, ferdiyetçi olanlar. Bu Konya'da bu fikir biraz fazladır. Bunu da biliyorum. Bilerek söylüyorum. Allah selamet versin. Burada bir iki hoca böyle bu fikri buraya aşıladı.
İnşallah ölmeden evvel bu yanlışlarını telafi edip o şekilde ölürler. Ölüm her an insanın başında. Ölmeden evvel demeleri gerekir ki arkadaşlar, kardeşlerim, evlatlarım, bu iş böyle olmazmış, anladım. Hiçbir şey olamadık. kırk yıldır bir şey olamadık. Ben kabul ediyorum, itiraf ediyorum, böyle olmayın. Adam akıllı işi kuralına göre yapın. Her işin bir raconu var, raconuna göre yapın. Bu iş böyle olmuyor. Disiplin olmadan, kurallar olmadan, hedefler olmadan, kadro olmadan ortaya ciddi bir şey koyamazsınız. Ve ömrünüzün birçoğu boşa gider. Hızlı bir çalışma yapmazsınız. Tek başınıza olursanız çalışmazsınız. Vatanı ben mi kurtaracağım dersiniz, evinizde oturursunuz. Gene bir şeyler yapılıyorsa yapanlar yine cemaat olanlardır. Fertler bir şey yapmıyor. Bakılmalı yani, bu gibi noktalara bakılmalı. Ona göre karar verilmeli. Yoksa ya kadın e, bu hususta kocasına uymak zorunda değil. Kocası diyelim ki mesela yanlış bir grupta ya da cemaatte. Grup başka, cemaat başka ama şimdi ona girmeyeceğim. Yanlış bir grupta ya da cemaatin içinde. Şimdi kadın, herkes kendi cennetini kendi kazanmak zorunda. Kadın mükellef bir varlıktır. Karılarımız bizim karımızdır, bizim kulumuz değildir. Benim karım da benim kulum değildir. Karılarımızı kulumuz gibi göremeyiz. Herkes, ben kendi cennetimi kendim kazanmak zorundayım, o da kendi cennetini kendi kazanmak zorunda. Ben yanlış yolda gidersem karım bana uymamalı. Şimdi diyelim ki erkek yanlış bir yol seçmiş. Evet, İslam'a hizmet etmek istiyor ama kafa çalışmıyor mesela. Ya da bilgi yok. Yanlış bir istikamete girmiş. Mesela diyor ki oraya buraya bomba atmak lazım, bu iş başka türlü olmaz diyor. Silah lazım, bıçak lazım, bomba lazım, başka türlü bir yere varamayız diyor mesela. E şimdi Peygamberimiz böyle mi yaptı? Yıllarca eğitim yapmadı mı? Zulme uğradığı halde karşılık vermedi. Bu peygamberi bir strateji değil. Burada bir hata var, ilmi bir hata var. Şimdi kadın demesi gerekir ki, hayır ben o yolu doğru görmüyorum.
Herkes bu hususta e, doğruyu bulmak zorunda. Karı koca otursunlar, Kur'an'a göre, sünnete göre incelesinler. Tartış, tartışıp öyle karar versinler. Kur'an'a göre, sünnete göre, ne kadın erkeğe göre ne de erkek kadına göre değil. Kur'an'a ve sünnete göre.